Görmüş olduğumuz bu telefonlar Türkiye'ye ilk gelen cep telefonları ve doksan dört yılından işte bugüne gelen ve günümüze ulaşan telefonlar. O dönemlerde işte bu telefonlarla kullanıp konuşuyorduk. Şimdi baktığınız zaman akıllı telefonlara döndük. Eskiden telefonlarımız büyüktü. Sonra bir dönem küçüldü. Tekrar akıllı telefonlarla bir daha aynı bu boyutlara herhalde ulaşmaya başladı ama o dönemin tabii ki telefonları çok farklı. Düşün işte bu telefonlardan cep telefonlarına, cep telefonlarından diğerlerine diye geçiyor işte. Soğuk Bey ne yapıyor değil mi? Bir dönemin en pahalı telefonları. doksan dört yılında işte belli markaların üretmiş oldukları ilk telefonlar. İşte bunlar Türkiye'de ilk alo dedirten bizlere telefonlar. Buradaki işte telefon müzemiz bizim doksan dört yılından bugüne kadar gelen ilk Türkiye'de alo denilen telefondan tutun da şu anki işte akıllı telefonlara kadar muhakkak müzemizde her yıldan bulunan birer tane telefon mevcuttur. Ee, yirmi altı yıldır gerçekten e, korunmuş olan bu müzeyi biz bundan sonraki süreçte de her yıl yine yeni telefonlar ekleyerek inşallah ileriki nesillere geldikleri zaman burada bütün nostaljiyi yaşayabilecekleri bir ortam haline getirmek istiyoruz. Bunu da bugüne kadar getirdi. Sağ olsun bizim yönetim kurulu başkanımız zaten ilk doksan dört yılında bu sektöre başladığında böyle bir müze varlığıyla devam ettirdi ve bugüne kadar gelen bir durum oldu. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine bu müzeyi üzerine eklenen yeni telefonlarla devam ettirip dediğim gibi halkımızın ve insanlarımızın buraya geldiği zaman o mutluluğu yaşadığı, bu telefonları kullanırken ne haz duyduklarını tekrar yaşaması babında güzel bir oluşum olduğuna inanıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu durumu devam ettirmeye çalışacağız. Baktığınız zaman şu an müzemizde doksan dört yılından bugüne kadar olan iki yüzün üzerinde telefonumuz mevcut.
Bu sayı tabii ki günden güne artmaya devam ediyor. Yeni gelen telefonlarla da inşallah bundan sonraki süreçte de artacak. E, müzemizi bundan sonra da tabii ki büyütmeyi planlıyoruz. Büyüdükçe tabii ki arttıkça sayılar e, müzemiz de artıyor olacak. Bundan sonraki süreçte de hep beraber e, yeni çıkan, bunlara eklenen telefonları hep birlikte görüyor olacağız.